Bu adam tırnaklarını cilalamak için bir matkap kullanır. Bahçesindeki çimleri ise ateşle biçer. Dahası hurdaya çıkmış bir motosikleti kullanarak Guinness Dünya Rekorunu kırmaya hazırlanmaktadır. Müfettiş arabayı gördüğünde hayrete düşer. Adamın yakıt kapağı olarak bir mantar kullandığını, amortisör yerine deri bir bant taktığını, kendi zekasıyla yaptığı frenleri ve itme yöntemiyle çalıştırdığı sistemi fark edip hayran kalır. Yarışın başlamak üzere olduğunu gören adam aceleyle iki kalp hapı çıkarır. Biri kendisi, diğeri eski bir arkadaşı için. Ardından arkadaşlarının yardımıyla sendeleyerek yola koyulur. İlk hız sınırında saatte 200 kilometreye, ikinci sınırda ise 240 kilometreye ulaşır. Araba hız kazandıkça egzoz borusunun sıcaklığı 1000 dereceye yükselir ve bu bacaklarını adeta pişirir. Hızlanmaya devam ettikçe araba şiddetle sallanmaya başlar. Ağırlık merkezini dengelemek için başını kaldırır. Ancak gözlükleri rüzgardan uçar. Gözlerini açamamasına rağmen hayalinin peşinden hızlanmaya devam eder. Motosiklet ışık hızına ulaşmak üzeredir.